Hallo liebe Schüler und Schülerinnen, heute lernen wir Tagesabläufe. Also wir lernen, wie wir unseren eigenen Tagesablauf beschreiben können und die trennbaren Verben im Präsens. Merhaba sevgili öğrenciler, bugün sizlerle günlük rutinlerimizi Almanca'da nasıl ifade edebileceğimizden bahsedeceğiz. Aynı zamanda ayrılabilen fiilleri öğreneceğiz. Dilerseniz hemen dersimize başlayalım. Aufwachen uyanmak anlamına gelmektedir ve bir ayrılabilen fiildir. Ayrılabilen fiillerin başında ayrılabilen bir önek bulunmaktadır. Buradaki örnekte gördüğümüz gibi auf bu fiilin ayrılabilen önekidir. Hemen örnek çekimlemede bakalım. Ich wache auf. Gördüğümüz gibi aufwachen fiilinin ayrılabilen öneki cümlenin sonuna gitti. Buradaki temel fiil öznenin hemen yanında yer aldı ve ilgili ekini, çekim ekini almış bulundu. Du wachst auf. Er, sie, es wacht auf. Wir wachen auf. Ihr wacht auf. Sie wachen auf. Burada dikkat etmemiz gereken ayrılabilen fiillerde ayrılabilen fiilin ön ekinin her zaman vurgulu bir şekilde okunması gerektiğidir. Şimdi örnek cümleler üzerinden konumuzu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Ich wache um 7 Uhr auf. Gördüğümüz gibi aufwachen fiilinin ön eki çekimlenirken cümlenin sonuna gitti ve temel fiili öznenin yanında yer aldı ve öznenin çekim ekini aldı gördüğümüz gibi. Saat 7'de uyanıyorum anlamına geliyor cümlemiz. Aufstehen, kalkmak fiili yine ayrılabilen bir fiildir ve ayrılabilen fiilimizin ön ekini görüyoruz. Auf. Ich stehe um 5 nach 7 auf. Saat 7'yi 5 geçe kalkıyorum. Yine ayrılabilen fiilin ön eki cümlenin sonuna gitti. Temel fiil öznenin hemen yanında yer aldı ve öznenin ilgili çekim ekini aldı. Waschen. Ich wasche mir das Gesicht. Yüzümü yıkıyorum. Die Zähne putzen. Dişleri fırçalamak. Ich putze mir die Zähne. Anziehen. Anziehen yine ayrılabilen bir fiil. Gördüğümüz gibi ön eki an. Ich ziehe mich um 10 nach 7 an. 7'yi 10 geçe giyiniyorum. Yine gördüğümüz gibi fiilimizin ön eki cümle sonuna gitti. Ana fiil ise öznenin hemen yanında yer aldı ve ilgili çekim ekini aldı.
Frühstücken, kahvaltı yapmak. Ich frühstücke um 20 nach 7. 7'yi 20 geçe kahvaltı yapıyorum. Fahren. Ich fahre mit dem Bus zur Schule. Otobüsle okula gidiyorum. Burada unutmamamız gereken şey fahren fiilinin bir düzensiz fiil olması ve ikinci, aynı zamanda üçüncü tekil şahısta fiil kökünün değişip umlaut a olduğuydu. Bunu hatırlayalım. Anfangen. Başlamak fiili de yine ayrılabilen bir fiildir. Die Schule fängt um 10 vor 9 an. Okul 9'a 10 kala açılıyor, başlıyor. Gördüğümüz gibi anfangen fiilinin de yine ön eki cümlenin sonuna gitti. Fakat anfangen fiili ayrılabilen bir fiil olmasının yanında aynı zamanda bir de düzensiz fiil olduğu için burada temel fiilimizin fiil kökü değişti. A umlaut A oldu. Bunu unutmayalım. Zu Mittag essen, öğle yemeği yemek. Ich esse um 1 Uhr zu Mittag. Saat 1'de öğle yemeği yiyorum. Nach Hause zurückkommen. Eve geri dönmek, eve geri gitmek diyebiliriz. Ich komme um 20 nach 4 nach Hause zurück. Gördüğümüz gibi zurückkommen fiili de bir ayrılabilen fiil. Ayrılabilen fiilimizin ön eki zurück cümlenin sonuna gitti ve temel fiilimiz öznenin hemen yanında yer aldı. Peki bu cümlemizde ne diyor? Saat 4'ü 20 geçe eve dönüyorum. Anrufen, telefonla birisini aramak anlamına geliyor. Ich rufe um 5 Uhr meine Freundin an. Saat 5'te kız arkadaşımı arıyorum. Gördüğümüz gibi yine fiilimizin ayrılabilen öneki cümle sonuna geldi. Einkaufen gehen, alışverişe gitmek, alışveriş yapmaya gitmek. Ich gehe um 5:30 einkaufen. Alışveriş yapmaya gidiyorum. Şimdi burada diyebilirsiniz her zaman fiilimizi çekimlerken ayrılabilen ön eki cümle sonuna atıyorduk. Peki burada niye atmadık ve fiilimiz bütün halde bulunuyor? Fiilimiz burada bütün halde bulunuyor çünkü burada ikinci bir fiil kullandık. Gehen fiilini kullandık. O yüzden fiilimiz cümle sonunda ayrılmadan bir bütün halde yer aldı. Saat 5.30'da alışveriş yapmaya gidiyorum. Hausaufgaben machen, ev ödevleri Ich mache um 6:30 meine Hausaufgaben. Saat 6.30'da ev ödevlerimi yapıyorum. Zu Abend essen, akşam yemeği yemek. Ich esse um 7:30 zu Abend. Saat 7.30'da akşam yemeği yiyorum. Fernsehen, televizyon seyretmek yine bir ayrılabilen fiil. Ich sehe um 9 Uhr fern. Saat 9'da televizyon seyrediyorum. Gördüğümüz gibi yine fiilimizin öneki cümlenin sonunda yer aldı. Schlafen gehen, uyumaya gitmek. Ich gehe um 11 Uhr schlafen. Saat 11'de uyumaya gidiyorum. Evet sevgili öğrenciler, dersimizin bu bölümünde bir masal izleyeceğiz. Bu masalı hepimiz biliyoruz. Kırmızı başlıklı kız, yani Almancası Rotkäppchen. Bu masalı izleyeceğiz fakat benim sizden dikkat etmenizi istediğim bir husus var. Burada bu masalımızda ayrılabilen fiiller geçmektedir. Ben bu fiilleri kırmızıyla renklendirdim. Onlara dikkat etmenizi istiyorum.
Es war einmal ein kleines Mädchen, das jeder lieb hatte. Am liebsten aber hatte es ihre Großmutter. Einmal schenkte die Großmutter dem Mädchen ein Käppchen aus rotem Samt. Und weil es ihm so gut stand und es das Käppchen immer tragen wollte, wurde das Mädchen Rotkäppchen genannt. Eines Tages war die Großmutter krank. Da sagte die Mutter zu Rotkäppchen: Bring der Großmutter Kuchen und Wein, dann wird sie sicher schnell wieder gesund. Aber bleib auf dem Weg und verlaufe dich nicht im Wald. Da nahm Rotkäppchen den Korb und ging los. Unterwegs traf es den Wolf. Der Wolf sagte: Guten Tag, Rotkäppchen, wohin gehst du? Und Rotkäppchen antwortete: Zu meiner kranken Großmutter, die bei den drei großen Eichen wohnt. Ich bringe ihr Kuchen und Wein. Der Wolf war böse und dachte sich: Das Mädchen wäre ein leckerer Bissen. Aber wenn ich es klug anstelle, kann ich das Mädchen und die Großmutter schnappen. Er sagte: Sieh doch mal die schönen Blumen um dich herum. Warum bringst du der Großmutter nicht ein paar mit? Rotkäppchen dachte, dass dies eine gute Idee sei und ging vom Weg ab, um Blumen zu pflücken.
Dabei geriet es immer tiefer in den Wald. Der Wolf aber lief zum Haus der Großmutter und trat hinein. Er ging direkt zum Bett, in dem die kranke Großmutter lag, und verschlang sie. Dann zog er ihre Kleider und ihre Haube an, schloss die Vorhänge und legte sich in ihr Bett. Nach einiger Zeit kam Rotkäppchen mit dem Korb und einem großen Blumenstrauß zum Haus der Großmutter. Weil die Tür offen stand, ging es hinein und grüßte. Da aber niemand antwortete, zog sie die Vorhänge auf. Da sah es die Großmutter, die ihre Haube tief ins Gesicht gezogen hatte und ganz merkwürdig aussah. Rotkäppchen fragte: Großmutter, was hast du für große Ohren?
Damit ich dich besser hören kann.
Großmutter, was hast du für große Augen?
Damit ich dich besser sehen kann.
Großmutter, was hast du für große Hände?
Damit ich dich besser packen kann.
Aber Großmutter, was hast du denn für ein entsetzlich großes Maul?
Damit ich dich besser fressen kann.
Da sprang der Wolf aus dem Bett und verschlang das arme Rotkäppchen. Und als der Wolf die Großmutter und das Rotkäppchen gefressen hatte, war er so satt und müde, dass er sich ins Bett legte, einschlief und laut schnarchte. In dem Moment kam der Jäger am Haus vorbei. Er wunderte sich über das laute Schnarchen der alten Frau und ging hinein, um nachzusehen, ob es ihr gut gehe. Sofort erkannte der Jäger den bösen Wolf im Bett. Er wollte schon mit dem Gewehr auf den Wolf schießen, da sah er dessen dicken Bauch. Da fiel ihm ein, dass der Wolf die Großmutter gefressen haben könnte und sie vielleicht noch zu retten wäre. Der Jäger schoss nicht, sondern nahm eine Schere und schnitt dem schlafenden Wolf den Bauch auf. Da sprang Rotkäppchen heraus, und nach ein paar weiteren Schnitten kam auch die Großmutter aus dem Bauch des Wolfs. Beiden ging es gut. Rotkäppchen holte schnell ein paar große Steine, mit denen sie den Bauch des Wolfs füllten und ihn zunähten. Und als der Wolf aufwachte und schnell weglaufen wollte, waren die Steine so schwer, dass er tot umfiel. Der Jäger, die Großmutter und Rotkäppchen freuten sich.
Evet sevgili öğrenciler, masalımızı izledik. Dilerseniz videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Benim sizden yapmanızı istediğim bir şey var. Videoyu izlerken ayrılabilen fiilleri görüyoruz. Bunları mastar halde dilerseniz yorum bölümüne yazabilirsiniz. Dilerseniz anlamlarıyla beraber yazabilirsiniz. Evet, şimdi haftaya yapmanızı istediğim ödevleri vereceğim. Also jetzt die Hausaufgaben. Schreib deinen Tagesablauf in dein Heft. Bu bölümde günlük bir rutininizin, günlük bir yaşamınızın nasıl geçtiğini yazmanızı istiyorum. Dilerseniz defterinize yazabilirsiniz. Dilerseniz yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Cümlelerinizi beraber kontrol edip düzeltebiliriz. Şimdi de çalışma kitabından 36. sayfadaki birinci etkinliğin tamamını yapmanızı istiyorum. Birinci etkinliğimiz Ein Tag mit Çağla adında A ve B bölümünden oluşmaktadır. Birinci etkinlikte burada resimleri görüyoruz ve burada fiillerimizi görüyoruz. Hangi fiil hangi resimle eşleşiyor bunları yazacağız bu bölüme. Ve tabii ki burada önemli olan yine sırasına göre yazmak. Etkinliğimizin ikinci bölümünde ise A bölümündeki burada A'dan I'ya kadar görüyoruz fiillerimizi ve saatleri yazıyor. Bunlarla birlikte saatini yazacaksınız ve buraya cümlenizi kuracaksınız. Evet, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Haftaya hep beraber kontrol edeceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.